Doğa Seni Çağırıyor'un bu bölümü Derinlere Doğru adını taşıyor. Derin dalan, derin düşünen ve derinlemesine uygulayan kişileri sizlerle tanıştıracağız. Kürşat Tüzmen, Derin Düşünür, Derin Angut sırasıyla karşımıza gelecek. Boğaziçi Üniversitesi Vokal Grubu'nun metrodaki performansı bizi derinlemesine etkiledi. Dünyanın tangoda en iyileri Sebastian Arce ve Mariana Montes yine konuğumuz. TSSF Başkanı İnkılap Obruk'la eğlenceli bir sohbet. Bodrum'da Dünya Şampiyonası'ndan görüntüler, Orhan Veli ve suyun derinliklerinin en dev yaratığı gri balinalardan birinin yaşadıklarıyla derinliklere doğru devam.
Böyle alırsın. Tamam mı? Şunu böyle açıyorsun.
Kolları gitti.
Bak. Ondan sonra bunu alırsın. Şöyle bir dönersin. Tak diye giyersin.
Doğa Seni Çağırıyor da bir konuk. Kürşat Tüzmen bence şu bakış açısıyla şu anda Doğa Seni Çağırıyor da bizi izleyen, doğayı seven insanlara, sporu seven insanlara nereleri önerir?
Tayvan'da daldım. Tayvan'ın Kenting tarafında daldım. Kaohsiung'da serbest bölge çalışmalarım vardı. Açılışı yaptım. <laughs> Şimdi sırlarımızı vereceğiz ama. Şimdi ben böyle çok uzun toplantılardan sıkılırım. Ben de o zaman Dünya Serbest Bölgeler Başkanıyım. Benim için işte bütün profesörler falan geldiler. Biz davet ettik. Böyle sizin hani buradaki toplantılar gibi 200-300 tane uluslararası katılımcının olduğu bir toplantı. Sabah açılış 9'da güzel. Açtık. 8'de kahvaltı ettik. Herkes geliyor sunuş yapıyor işte. O zaman daha böyle sunuşlar laptopla falan yeni yeni yapılıyor. Ya bir ikinci konuşma, ikinci konuşma, üçüncü. Ben de divan başkanıyım. Sonra yerime dedim bizim yardımcıya dedim sen biraz devam et. Ben bir yukarı çıkıyorum.
İşte bu. <laughs>
Yukarı çıktım. Haritayı açtım baktım Tayvan. Lan dalacak yer arıyorum ha. Yine dilim şişmeye başladı şimdi sertleşim. Baktım burası Kaohsiung. Öbür tarafta Kenting. Yani ne kadar sürer Tayvan içerisi? 2 saat. İndim aşağıya. Taksiyle anlaştım. Hadi dedim yürü. Dedi.
Toplantı devam bu arada.
Toplantı devam ediyor.
<laughs> Toplantı otomatik pilotta artık.
Kenting'e git. Kenting'e gittik. Kenting'de dalış yaptık. Ya iki tane dalış yaptık hem repetitive dive, mükerrer dalış. Harika. Bir tanesi nükleer santralın çıkış suyuna, yani nükleer santralın soğutma suyunun döküldüğü yere daldım.
<laughs> Vay.
Su orada 2-3 derece fazla tabii. Dolayısıyla okyanustaki o sualtı faunası da değişmiş durumda. Endemik canlılar da kendine göre türler değişiyor. Ne oluyor? Daha sıcak denizlerin balığı da orada. Mesela trompet balıkları vardı. Bizde de şimdi yeni yeni gelmeye başladı. Orada 2 metrelik trompet balıkları görüyorsun. Dev.
Vay vay vay.
Ondan sonra çok güzel balıklar falan gördük. Neyse çıktık geldik. Tekrar otele döndüm. Saat işte akşam 4 falan olmuştu.
Toplantı devam.
Gittim duşumu aldım. Tekrar kravatlarımı aynı şekilde taktım ki hani çakılmasın diye.
Jöle yaparken saçları yalnız unuttuğum bir yer olmuş. Birisi fark etti aşağıda. İndim aşağı, toplantının kapanışı. Ya dediler ki nasıl böyle fresh olabiliyorsun? Hani canlı falan.
<laughs> Şahane.
Dedim ben de ya ne yapayım işte, ben böyle bilgi paylaşırken insan sevgi ve bilgi paylaştıkça çoğalır falan.
Çok güzel.
Bütün kapanışı yaptık, herkes falan bravo. Tamam. Yani şimdi işin sırrı burada. Bir tanesini Mersin'de yaptım. Aynı gümrükler toplantısı var. Açtık. Gümrük baş müdürleri hepsi işte Sayın Bakanım şurada zararımız var, burada bilmem ne var falan filan anlatıyorlar. Mersin Üniversitesi'nde yapılıyor toplantı. Ya kardeşim yeter yani, saat 12 oldu, yeter ulan artık, saat 9-12, 3 saattir dinliyorum. En sonunda dedim ki bizim müsteşarlara hadi siz devam edin dedim. Ben şöyle bir uzanıp geliyorum. Bir çıktım, 2 saat içinde Paşa Türbesi'nin orada daldık. Yaklaşık 24 kilo balık. Döndük.
Vay vay.
Herkese verdim, bütün toplantı katılımcılarına, hocalara falan. Allah razı olsun diyen alıyor uçağa gidiyor. <laughs> Yani
Müthiş bir portre. Gerçekten harika. Gerçekten de çok örnek alınması gereken, örnek de verilmesi gereken bir şey.
yok, o kadar örnek alırlarsa denizlerde balık kalmaz. Kusura bakmasın. Geçen bir köpek balığı bana iyi geliyor dedim.
Hayır, o anlamda değil.
Herkes köpek balığı katletmeye başladı. Yok arkadaş. Artık herkes örnek almaz.
Spor yapanlar.
Spor yapsınlar.
Herkes spor yapmaya devam etsin.
Yapsınlar.
Peki Kürşat Düzmen şu anda gençlere, insanlara 5 tane öneride bulunsa ne öneride bulunur? Spor yapsınlar.
Spor yapsınlar.
Uzun toplantılardan kurtulsunlar.
İki, hızlı ve doğru karar vermeyi öğrensinler. Yani şimdi biz dalışta ne diyoruz? Bir, duracaklar. Mesela bir panik olmamaz lazım değil mi? Mesela nedir kurallarımız? Aslında dördü kuralların belli. Bir, ne yapacak? Duracak. İki, düşünecek. Üç, karar verecek. Dört, uygulayacak.
Uygulayacak.
Bu ve bu seriyi karıştırmayacak. Bunu siyasetçilere de, bürokratlara da, işte sanatçılara da, bütün herkese bunu söylemek mümkün. Yani başlarına bir şey geldiği zaman ilk önce anında dursunlar, hareketli olmasınlar yani. Dursunlar, düşünsünler, karar versinler ve uygulasınlar. Bazen bu sırayı karıştırıyorlar, ondan sonra rezaletler çıkıyor. <laughs> Skandallar çıkıyor. Kameralar çekiyor, yakalanıyorlar, hemen gazetecilere saldırıyorlar falan. Ulan dur, ilk önce dur. Düşün.
Bir düşün.
Ondan sonra karar ver, uygula.
Karar ver.
O zamana kadar zaten soğukkanlılığı öğrenmiş olurlar. İki, başarıyı yakalamaya çalışsınlar. Başarı kimseye miras olarak bırakılamayacak tek şeydir. Yani mesela Semih Sergen sana evini bırakabilir. Arabasını bırakabilir. Hoş, o da çok hanımlara dağıttığı için bir şey kalmadı.
<laughs> Doğru, doğru.
Sen herhalde kendi paranı kendin kazanmak zorunda olan benim gibi insanlardansın. Ama mesela bir baba veya bir ulus Başarıyı kazandığı zaman mesela Selçuklu'nun başarısı Osmanlı'ya miras kalmamıştır. Osmanlı'nın başarısı Türkiye Cumhuriyeti'ne miras kalmamıştır. Başarı kendisinindir. Benim de başarım kendi başarımdır. Çocuklarıma miras olarak bir şeyler bırakabilirsem bırakırım ama başarıyı benim, başarı başkasının değil.
Başarı, evet, doğru.
Miras olarak bırakamayacağınız tek şey. Ve farklı olmaya çalışsınlar. Farklı bir şey söylesinler, farklı bir şey okusunlar, farklı bir şey yazsınlar, farklı bir program yapsınlar.
Bravo. Yapsınlar.
Millet izleyince ulan demiş bugüne kadar neredeydi bu program desin.
Değil mi? Evet.
Bence çünkü artık o var. Bir de bilgi tabii en büyük sermaye oluyor. Artık paradan da önemli bilgi. Onun için de çok çalışmaları lazım. Vakitlerini boş harcamasınlar. Sabah erken kalksınlar. Allah bizi sabahları erken kalkacak şekilde güneş doğmuş. Doğduğu zaman çıkıyoruz piyasaya. Güneş battığı zaman da evimize dönüyoruz. Bu şekilde yaratmış. Hani tabii senin mesela şu an içinde olduğun hayat gece daha çok çalışmayı, sabah daha geç kalkmayı böyle bu gruplarda oluyor.
Gibi. Evet. Gerektiriyor.
Yani gerekiyorsa şey yapar ama çok çalışmanız lazım.
Evet. Ama yine çalışılıyor. Yine çok çalışılıyor.
Bu bence yani düzgün olsunlar, dürüst olsunlar, yalan söylememeye çalışsınlar. Her doğru, tabii yalan mutlaka olur hayatta.
Söylememeye çalışsınlar.
Bazen kırmamak için söylersiniz beyaz yalanlar. Yani <laughs> neyse şimdi onu program bitsin ondan sonra konuşalım ama şu var.
Yok yok, program bitti zaten. Bak beyaz yalan.
Doğru söylesinler.
<laughs>
Yani söylediklerinin hepsi doğru olsun. Şöyle de tamamlayalım. Söylediğiniz her şey doğru olsun gençler ama her doğruyu da söylemeyin. Tamam mı? Bu kadar.
Doğa Seni Çağırıyor da bir bilen. Size her şeyden bahseden adamla tanıştırmak isteriz. Her konuya hakim olmak, ünlülerle içli dışlı olmak, üstüne de mesaj verebilmek her baba yiğidin harcı değil tabii.
Manitalarımı bulamadım mesela. <laughs> Sevgililerim çok yani. Her kanala çıktım. Geçen gün Fox'a çıktım. Mehmet Ali Erbil'e çıktım. Sevgilimdir yani gerçekten. Ama ayrıldık. Başka nedenlerle işte bana kötü kelimeler kullandı. İşte eşcinselsin, tekerleksin falan filan. Ben de yediremedim kendime. Bıraktım kendisini. Bayağı bir büyük reklamım şu an. Türkiye çapında büyük reklamım. Yani Mehmet Ali sağ olsun, buradan teşekkür ederim Mehmet Ali'ye, Erbil'e. Yani bayağı reklam yaptı beni. Çok büyük reklam yaptı. Programda belki izlemişsinizdir. Pantolonları açtım. Tabii tabii. Herkes gördü, dünya gördü. Geçen gün elimi köpek kaptı. Rottweiler ısırdı yani, parçaladı. Kanlar aktı. Sonra hastaneye gittim işte falan filan. Dün bir sanatçıyla beraberdik. Buradan selamlarımı söyleyeyim. Ebru Gündeş. Etiler'de, Bebek'te yakaladım kendisini. Çok severim. Saygısever bir insandır. Kasetini de her zaman alırım. Evet kaseti. Çok güzel, harika. Ebru Gündeş'e selamlarımı söylüyorum.
İşte köpek ısırdı falan filan. Buradan ailem yok gerçekten. Sokakta yaşayan birisiyim yani. Polisin dün bir hatası var bana. Oradan biraz canım sıkıldı. Kimlik kontrolü yapıyor. Silah çekti bana. Vuruyordu bana silahla, ayağımdan vuruyordu. Artı ben tabancalara da karşıyım. Silaha da karşıyım ben. Her zaman silaha da karşıyım. Silah hiçbir zaman iyi bir... Ama polisin yetkisi var tabii bunlara göre. Allah kimse vurulmasın buradan silahla. O da kötü bir şey. Silahlar patlamasın. İşte havai fişekler, yaralamalar olmasın. Ama yarın bir haber geldi. Haberiniz olsun. Her taraftan ayaklanma var. Türkiye çapında. Polis izin vermeyecekmiş. Taksim'e girmek isteyeceklermiş. Polis gaz bombası falan kullanacakmış yarın. Bunu da söyleyeyim yani. Yarın Türkiye çapında büyük ayaklanma var.
Doğa Seni Çağırıyor da çevre geri dönüşüm.